İslam dünyasına böyle Arapçayı bilen, tefsiri bilen, hadis bilen, Kur'an'ı bilen casuslar yolluyor. Mısır'da casus Lawrence senelerce casusluk yaptı. Mısır müftüsü olarak çalıştı. Casus Lawrence, İngiliz Lawrence denir. İngiliz Kemal derler bir başkasına da. İslam aleminde müftü olarak çalıştı. O alemi İslam'ı tefrikaya, parçalamaya soktu, soktu. Ondan sonra ben İngiliz Albay Lawrence'im dedi. Şimdi de Türkiye'yi parçalamak için bazı din perdesi, İslam perdesi, şeriat perdesi altında Türkiye'de bazı fikirleri yayıyor. İngiliz ajanları ve casusları. Ne diyorlar? Efendim, İslamiyet'te, İslam aleminde dört tane hak mezhep var. Hanefi mezhebi, Şafii, Hanbeli, Maliki mezhepleri. Efendim mezhebe ne lüzum var? Biz mezhep tanımıyoruz. Herkes kendi, kendi bildiği gibi Kur'an'ı okusun, anlasın. Ben Ebu Hanife'ye tabi olmaya mecbur değilim. Ben Şafii'yi tanımıyorum, Hanbeli'yi tanımıyorum diyor. Mezhepleri ortadan kaldırarak Müslümanları perişan hale bırakmak istiyor. İşte İngiliz casusu. Efendim evliya diye bir şey tanımıyorum diyor. Keramet diye bir şeye inanmıyorum diyor. Tarikat diye bir şey yoktur diyor. Efendim Mevlana'ya dil uzatıyor. Yunus Emre'ye dil uzatıyor. Sünnet namazlarından kaçıyor. Efendim sünnet fazladan bir ibadettir. Lüzumu yoktur sünnetlere diyor. Tesbihe dil uzatıyor. Zikrullah'ı kabul etmiyor. Efendim Kıbrıs'ta ölenler şehit değildir falan filan diyor. Türkiye darül harptir, vergi verilmez, askerlik yapılmaz, zekat verilmez diyor. Hepsi bunların İngiliz casuslarıdır bunların. İngiltere muvaffak oluyor efendim. Ajan yayıyor böyle, ajan. Sen de bunları Müslüman zannediyorsun, kıymet veriyorsun, dost oluyorsun, selam veriyorsun bunlara. İşte uyanacaksın kardeşim. Mezhep ihtilaflarını körükleyen, tarikat ve şeriat kavgasını kızıştıran hep İngilizler olmuştur. Sünneti, farzı böyle pekiştiren İngilizler olmuştur. Arap alemin, Arabistan alemini, Arap dünyasını İngilizler mahvetmiştir. Buna çok dikkat edeceksiniz. Böyle düşünen, efendim Türkiye darul harptir, vergi verilmez, askerlik yapılmaz, efendim küfür ülkesidir, falandır, filandır, Müslüman görünerek vatanımızı, milletimizi parçalamak isteyenleri yakaladığın gibi gırtlağını sıkıp boğacaksın. Hayat hakkı tanımayacaksın bunlara. Bunlar İslam perdesi altında Müslümanları parçalamak isteyen İngiliz casuslarıdır.
Bunları bileceğiz. Hiç korkumuz yoktur. Böyle casusların yüz bin tanesi karşımıza çıksa, Muhammed Mustafa soluğuyla tükürdük mü boğarız hepsini bunların. Cahil adamlar, okumak, ilim, kitap, Arapça ilim, fetva, fıkıh, hiçbir şey bilmeden ortada bir takım gazete kültürüyle fetva vererek Malatya'mızda ve alemi İslam'da fesatlar, fitneler çıkarıyorlar. Uyanık olacağız. Bunlar Türk düşmanıdır. Bunlar İslam hainidirler. Müslümanları parçalamak isteyen ve zihniyeti bozuk olan adamlardır. Dikkat edeceksiniz. Mezhebe lüzum yokmuş, evliya olamazmış, tarikat da neymiş, Mevlana cinsi sapıkmış, Yunus efendim falanmış. Ne olacak bunlar? Bunları yayanlar kime hizmet ediyor? İngiliz'e. Başka değil. Bütün bunlara dikkat ederek İslam kalabilmek için, Müslüman olabilmek için sımsıkı ve sıdkı sadakatle ilahi kitaba, Kur'an'a kulaklarımızı verip, gönüllerimizi teslim edip beka bulmanın yolunu arayacağız kardeşlerim.